Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcılarım, değerli konuklar, Sayın Müsteşarım. Herhalde benim boyum Müsteşar Bey'den kısa, şöyle yükseleyim. <clears throat> Böyle önemli bir toplantıda sizlerle birlikte olmak gerçekten güzel. Özellikle de e, açılış konuşmalarında birlikteliğe, beraberliğe vurulan, e, verilen önem de görüldükten sonra bundan sonraki süreçte sadece sağlık turizmi açısından değil, sağlıkta işbirliği açısından neler yapabiliriz noktasında bakmak tahmin ediyorum ki hasta hareketler için daha doğru bir kavram. Nitekim Türkiye'deki sağlığın yönetimini temelde kurgulayan bin üç yüz on dokuz sayılı yasamız bizim halihazırda yürürlükte olan Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonraki en eski yasadır. Buradaki bizim bakışımız, eğer bir birey hastalığını beyan ediyor ise uyruğuna, yaşadığı yere, bölgesine bakılmaksızın bu bir insani haktır, universal bir haktır ve bu talebin yerine getirilmesi gerekir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz sadece kendi vatandaşlarımızın değil, diğer ülke vatandaşlarının da en iyi hizmeti alması için ne yapabileceğimizin derdindeyiz. Ancak ben bin dokuz yüz seksen yedi yılında tıp fakültesinden mezun olduğumda bir bypass ameliyatı, Sayın Hocam da burada, yaklaşık üç dört saat kadar sürüyordu. Şimdi ise artık robotik cerrahilerle birlikte bir bypass ameliyatı kırk beş dakikalı bir saat süre içerisinde tamamlanan bir ameliyat. Türkiye'de de bypass ameliyatını üç dört tane belli başlı merkez yapıyordu. İstanbul'daki üniversitelerin bile birçoğu yapmıyordu o zamanlar. bin dokuz yüz seksen yediden konuşuyorum. Şu anda geldiğimiz noktada Türkiye'de tahmin ediyorum yüz kırk iki tane farklı merkez şu anda bypass ameliyatını ortalama bir saatlik süreç içerisinde yapıyor. Bu diğer dünyadaki ülkeler için de öyle. Yani bin dokuz yüz seksen yedide özellikle Sahra altındaki ülkelerden Güney Afrika hariç bypass ameliyatı yapan yok. Sahra üzerindeki ülkelerden de galiba bir Cezayir ve Mısır var. Aynı şekilde Avrupa'da bile birçok, özellikle şu anki Balkan ülkeler o zaman Yugoslavya ile birlikteydi ve özellikle Doğu Bloğu ülkelerinde de bypass sayısı düşüktü. Ama şimdi gelip baktığımızda bugün sabah bu konuşma için hazırlanırken gördüm ki Kenya'da da yapılıyor, Tanzanya'da da yapılıyor. Yani Sahra altında da yapılıyor, Sahra üstünde de yapılıyor. Bypass ameliyatını yapmayan yer kalmadı. Mühim olan kaliteli hizmeti sınırları aşacak bir şekilde birlikte verebilmenin amacını gütmek. Artı sağlık hizmeti eğer sadece tıbbi teknolojiye ya da tıbbi bireysel beceriye kalacak ise dünyadaki bütün ülkelerde iyi sağlık hizmeti sunulabilecektir. Ama benim kişisel görüşüm ve bu toplantının da önemli başlıklarından birisi sağlıkla birlikte hareket etmek ise dünyanın geleceğinde şu anda altı yüz milyona ulaşan altmış yaş üzeri nüfus, gelecekte toplam nüfusun yüzde otuzuna yani iki milyar civarına iki bin otuzdan sonra ulaşması bekleniyor ise bu noktayı hedef almak lazım. Ve burada da temel hedef sıcak iklim kuşağı olacak ama ekvatoryal bir kuşak olmayacak. Artı yaşlılara sağlık hizmeti ve sağlık bakım hizmetini sunabileceğimiz mekanların hem klima açısından hem de termal içerik açısından belli bir kapasitede ve Altyapıda olması gerekiyor. Dünyadaki termal kaynaklar açısından baktığımız zaman termal kaynaklar Kuzey Hindistan'dan başlıyor ve Adriyatik Denizi'nde bitiyor. Bu aynı zamanda da Himalaya dağlarından doğan fay hattının sonudur. O fay hattı işte Afganistan, Pakistan, İran, Türkiye, işte Yunanistan, Bulgaristan ve oradaki eski Bal- Balkan ülkeleriyle birlikte devam ediyor. Benim görüşüm bu sağlıkla birlikte harekette dünyanın geleceğinde sağlık sektörüne yön verecek olan yaşlı bakım hizmetlerinin özellikle Balkan ülkeleriyle birlikte Balkan ülkeleri Termal ve Yaşlı Bakım Tesisleri Birliği gibi birlik kurularak birlikte işletilmesi yönündedir. Neden? Çünkü termal tesislerin su içeriği açısından baktığımız zaman Türkiye'de Afyon dediğimiz ildeki suyun içeriği ve o suya bağlı olarak tedavi beklediğimiz hastalık grubu farklı, Sivas'taki farklı. Emin olun Kosova'daki farklı, emin olun Karadağ'daki farklı. O nedenle buradaki herhangi bir ülkedeki herhangi bir termal tesis yaşlılara sağlık bakım hizmeti vermek açısından birbirinin rekabetçisi değildir. Birlikte hareket ederler ve birlikte çok önemli olan bu pazarı özellikle aşırı derecede gelişmiş ülkelerin daha fazla gelişmeleri için biz katkı sağlamayız. Bu hastaları biz ağırlarız. Çünkü her türlü teknoloji bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye'de hemen hemen otomotiv hiç üretilmiyordu. Tek bir tipi otomotiv üretiliyor. O da bizim be- beklentilerimizi karşılamıyordu. Şu anda dünyadaki ülkelerin çoğu otomotiv sektöründe. Ama bir şey var. Hizmet sektörü birey bağımlıdır. Özellikle bahsettiğim koşullar nedeniyle, iklim koşulları nedeniyle ve termal koşullar nedeniyle bireye bağlı tesislerin altyapısı ancak böyle bir termal kuşakta yapılabileceği de düşünülürse dünyadaki termal kaynakların yüzde elli beşi Türkiye artı Balkan ülkelerdedir. Benim buradaki sağlıkla işbirliği başlığı altında gelin Balkan ülkeleriyle birlikte Balkan Ülkeleri Termal Birliği ya da Balkan Halkları Termal Federasyonu gibi federasyon kurarak dünyanın yaşlı bakım sağlık merkezlerinin temel odak noktası birlikte olalım. Ben demiyorum ki Türkiye olsun, ben demiyorum ki Kosova olsun. Gelin birlikte olalım. Aksi takdirde bu kaynaklarda yabancı yatırımcılar tarafından gelip kendi ülkelerimizde, Kosova'da, Arnavutluk'ta, Sırbistan'da, Bosna'da yabancılar tarafından gelinip işletilmeye başlanacak ve oradan elde edilen katma değerler bizim olmayan ülkelere gidecek. Eğer biz bu birlikteliği kurabilirsek, bu tesisleri birlikte işletebilirsek kendi halklarımıza birlikte katkı sağlarız ve şu tür toplantıların da bir çıktı sonucu olur kanaatindeyim. Ben konuyu daha fazla derinleştirmeden daha ilerideki tartışmalara kaynak olabilir ve bu toplantıda da gerekirse arkadan soru cevap şeklinde devam ederiz diye düşünüyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.